Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Bizim için kısa bir hafta olacak ama yurt dışı piyasalarda gerçekten yok yok yine önemli başlıkları ve önemli verileri takip ediyoruz. Ve bu haftaya da sevgili Onurcan'la birlikte başlayacağız. Hem kendisinden yeni hafta ile ilgili beklentilerini, Borsa İstanbul'la ilgili önemli seviyeleri ve haftanın hisselerini dinleyeceğiz. Hoş geldin Onurcan, iyi haftalar.
Hoş bulduk Eda, teşekkür ediyorum. Ben de herkese hoş geldiniz diyorum. E, bayram tatilinin ardından e, tekrar yayınlarda buluştuk diyelim. Umarım herkes için güzel, keyifli, e, sağlıklı, huzurlu bir bayram e, olmuştur. E, güzel bir bayram geçirmiştir herkes. Biz de e, malum zaten dediğim gibi geçen hafta e, Perşembe günü de yarım gün işlem gördük. Cuma ve pazartesi günü bayram dolayısıyla kapalıydık. E, bu hafta da bir gün kısalmış oldu bizim için. E, Salı günü e, başlıyoruz bir haftaya ve biz de normalde pazartesi günleri yaptığımız e, bu yayını bugün gerçekleştiriyoruz. Çok hızlıca piyasa ile ilgili konuşacak olursak geçen haftada en fazla akılda kalan nokta gelen enflasyon verisi sonrasında bizim yurt içinde Borsa İstanbul tarafında güç kazanı alımlardı. Burada da malum enflasyon verisinin beklentilerden iyi gelmesi ve Merkez Bankası'na yönelik güç kazanan faiz indirim beklentileri Borsa İstanbul cephesini destekleyen ana noktalardan biri oldu. Bu hususta ilerleyen süreç için tabii ki Merkez Bankası'nın Haziran toplantısında ne yapacağı önemli olacak. E, Haziran ayı, yani bu hafta çok yoğun bir ekonomik veri akışı yok. Amerika'daki enflasyon verisi bu haftanın en önemli verisi ama yani fiyatlama üzerinde çok ciddi bir etki bırakmasını önemli bir sapma olmadıktan sonra beklemiyoruz. Tabii bir diğer taraftan küresel anlamda Amerika-Çin görüşmelerini, işte Amerika'daki son dönemdeki olayları vesaire bunları takip etmeye devam ediyoruz elbette. Ama biz bayram süresince tatildeyken de yani çok ciddi e, Amerika'da biraz gösteriler var ve Amerika-Çin arasında tekrar bir görüşmeler başladı. Ama onun haricinde yurt içinde tatil vardı zaten. Önemli bir veri olmadı. Bu hususta özellikle endeks tarafında bu geçen haftaki pozitif fiyatlamanın yeni haftaya taşınıp taşınmadığına bakıyor olacağız. Biraz daha endeks tarafında fazla bir açılış beklentimiz söz konusu. Hatta vadeli tarafa baktığımızda sıfır altmış civarında şu an artıda seyrediyor. E, ilerleyen günlerde Merkez Bankası'na yönelik beklentiler fiyatlama üzerinde etkili olacak. Bu hususta da yatırımcılar özellikle Merkez Bankası'nın E V D S üzerinden de takip edebilirler. Ağırlıklı fonlama faizini takip etmek lazım. Bu en son bayram öncesinde yüzde kırk sekiz kırk dokuz dolaylarında oluşmaya devam ediyordu. Dolayısıyla bunun hani Haziran toplantısında bir faiz indirimi göreceksek bunun en azından politika faizi olan kırk altıya doğru bir yakınsaması lazım. E, dolayısıyla bunu görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Bu önemli. Yani bence buranın da e, önümüzdeki günler açısından izlenmesi lazım. Eğer fonlama ağırlıklı fonlama maliyetinde Merkez Bankası'nın bir politika faizine doğru yakınsama görürsek bu e, on dokuz Haziran'daki toplantıda cüzi belki yüz yüz elli baz puanda olsa ilk faiz indirim adımını görebiliriz diye düşünüyorum.
E, bu hususta, bu noktada özellikle bu veriyi takip etmek gerekli. E, ilerleyen günler açısından faiz indirimlerine dair beklentilerin fiyatlama üzerinde şekillendiği bir süreci göreceğiz e, hep birlikte Eda.
Peki, şimdi fiyatlamalara geçmeden önce ben izleyicilerime bir merhaba demek istiyorum. Şimdi ne zamandır kendileriyle konuşmadım ve özledim. Yine günaydın, iyi yayınlar mesajları geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Nurettin Bey geçmiş bayramımızı kutladı. Ben de aynı şekilde geçmiş bayramımızı kutluyorum. Aynı zamanda geçmiş doğum günümü de tekrardan kutladı ki sizin yayındaki e, özellikle senin söylediklerin, Nurettin Bey'in mesajı. Tekrardan ikinize de çok teşekkür ediyorum kutlamalarınız için. Ben yokken bile beni kanalda yaşattığınız için var olun. Ee, Ali Seyit Bey, çarşamba günü, evet çarşamba günü yayın var.
Teşekkür ederiz.
Yani çarşamba yarın. Ee, dolayısıyla yarın saat ikide soru cevap yayınımız olacak ve sizlerden gelen hisse sorularınızı cevaplayacağız. O yayına da katılım sağlayarak sorularınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Ali Seyit Bey, e, çok teşekkür ediyorum. Sizin de doğum, Ali Seyit Bey'in de doğum günüymüş. O zaman biz de buradan sevgili izleyicimiz Ali Seyit Bey'in de doğum gününü en içten dileklerimizle kutlayalım. Peki, ben senin ekranını alıyorum. Ee, şu anda ekran karşımızda ve Borsa İstanbul için dilersen teknik anlamda da bir yorumunu dinleyelim.
Tabii ki e, ama ben de tekrardan hem senin e, geçmiş doğum gününü hem de Ali Seyit Bey'in doğum gününü kutlamak isterim. E, asıl biz teşekkür ederiz enerjin ve e, bizlerle birlikte olduğun için.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi vadeli taraf sıfır yetmiş beş oldu. Bizim endeks tarafının e, spot piyasanın açılışı da biraz yukarıda olacak. E, bir onu göstererek başlamak istedim. Şu an on bin sekiz yüz civarından işlem görmekte Haziran vadeli, yani en yakın vade endeks kontratı.
Hı hı.
Şimdi endeksle ilgili olarak Perşembe günü zaten bekleneceği üzere oldukça sakin bir görünüm vardı endekste. Ama e, şeyde de konuşuyorken salı günkü enflasyon verisinin ardından hem salı hem de çarşamba günü endekste yükselişleri takip ettik. Grafiklerden biraz daha yakınlaşayım. Şu sarı renkli şey ortalama elli günlük ortalama. Bunun üzerinde bir tutunma görüyoruz. Ama bizim için en kritik seviye e, özellikle hatırlayacak olursak Mayıs ayının başlarında Amerika ve Çin'in arası, Çin arasında bir anlaşma sağlandığı haberi gelmiş. Hem küresel piyasalarda hem de Borsa İstanbul'da bu haber akışı doksan günlük sağlanan uzlaşma ve tarifelerin karşılıklı olarak düşürülmesi gibi gelişmeler e, ciddi güçlü yükselişlere beraberinde getirmişti. Biz de bu hareketle birlikte bizim için çok çok kritik e, ortalamalar olan yüz ve iki yüz günlük üstel ortalamaları aşmıştık. Bir süre bunun üzerinde fiyatlandıktan sonra alım iştahı e, görece e, zayıfladı kademeli olarak ve dokuz bin yedi yüz yetmiş bölgesinde aşılamadığı, devamında ise yüz ve iki yüz günlük ortalamanın kırılmasıyla Mayıs ayının ikinci yarısında daha çok satış ağırlıklı, özellikle belli bir kurumda yoğunlaşan satışların da öne çıktığı bir süreci takip ettik ve tekrar biz dokuz bin yedi yüz dokuz bin sekiz yüz civarından dokuz binlere kadar gelmiştik. Mayıs ayı biraz tatsızdı. Çok üzerinde durmayalım.
E, Haziran ayına ise enflasyonla birlikte yükselişle başladık. E, endeks grafiğinden sonra bir bankacılığa da birlikte bakarız istersen Eda. Ondan sonra da hisselerimizi konuşmaya geç, geçeriz zaten.
Tabii.
Ama endeksle ilgili olarak söyleyebileceğim en önemli nokta, bugün açılışta zaten bir pozitif bir açılış göreceğiz. E, bu hususta da açılışın ardından kabaca dokuz bin beş yüz yetmiş diyelim. Bu bahsettiğimiz yüz ve iki yüz günlük ortalamalar şu an kesişmiş durumdalar, paralel haldeler. E, dolayısıyla bu seviyeyi geçersek ve üzerinde kalırsak tekrar bir dokuz bin yedi yüz yetmiş denemesi yapabilir endeks. E, burayı da bu sefer geçebilirsek, çünkü bu Mayıs ayında güçlü bir direnç olarak çalışmıştı. dört defa test edilmişti. Burayı geçersek de o zaman bir dokuz bin dokuz yüz on bin fiyatlamasının yaşanma ihtimali var. Bana kalırsa eğer küresel gelişmeler kaynaklı veya yurt içi kaynaklı ekstra risk oluşturacak bir gelişme ya da haber akışı görmezsek piyasa on bine doğru fiyatlamayı veya üstünü test etmeyi bence biraz daha Merkez Bankası'nın Haziran toplantısına yönelik beklentilerle e, paralel götürebilir. Yani e, bu bahsettiğim a, Merkez Bankası'nın ağırlıklı fonlama maliyeti eğer biraz gerilemeye başlarsa kırk dokuzlardan tekrar kırk altılara bir ara oraya, oraya gelmiş, sonra tekrar yükseldi. Eğer böyle toplantıya kadar kırk altıya doğru kademeli olarak gelirse bu on dokuz Haziran'daki toplantıda faiz indirim beklentilerini biraz daha kuvvetlendirebilir. Dolayısıyla bizde de belki bu on bin sınavını tekrardan, e, yaşatabilir diyelim. Ama önceliğimiz, tekrar vurgulayalım, dokuz bin beş yüz yetmiş civarından geçen yüz ve iki yüz günlük ortalama üzerinde kalıcılık. Bunu sağlarsak sonra dokuz bin yedi yüz yetmiş, sonra da on bin. Bu seviyeler, e, endekste gerek bu hafta gerek önümüzdeki hafta için genel anlamıyla takip edeceğimiz ön-, dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Geri çekilmelerde de özellikle dokuz bin dört yüz kısa vadede ilk güçlü desteğimiz bizim. Ama ara destek olarak elli günlük ortalama dokuz bin dört yüz kırk beş civarından geçiyor. Yani bu aralık ilk desteğimiz. Bunun altına tekrar bir dokuz bin üç yüz dokuz bin iki yüz denemesi yapılabilir. Ama şu an için biraz daha, e, dirençlere odaklanıyor olacağız. Dediğim gibi bu hafta Amerika'daki enflasyon verisi önemli. Ona bakacağız. Onun haricinde işte Amerika'daki şu an protestolar, Amerika-Çin görüşmeleri vesaire, buradan gelecek haber akışlarını izliyor olacağız bu hafta içerisinde. Artı önümüzdeki hafta oldukça yoğun. E, F E D var, A-, Japonya var, İngiltere var, bizim Merkez Bankamız var. Yani haftaya Merkez Bankaları haftası, Şampiyonlar Ligi haftası.
Tabii.
O yüzden e, aynen öyle.
Aynen. Başlık hazır.
Başlık da hazır. E, onu da bulmuş olduk. Ama bu noktada da hani önümüzdeki hafta yoğun bir, e, haber akışları, merkez bankaları olacak. O açıdan piyasa hareketli olur. Yani biz bu haftaya nerede gireceğiz? Yani açıkçası bu haftayı biz bu bahsettiğim dokuz bin beş yüz yetmiş, yüz ve iki yüz günlük ortalama üzerinde kalıcılık sağlamış bir şekilde kapatırsak önümüzdeki haftada yine pozitif havanın devamı söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Hızlıca bir bankacılık endeksini açayım. Ondan sonra sözü tekrar bırakırım Eda.
Tabii.
E, bankacılık tarafında daha önceki yayınlarımızda da sıkça konuştuk. O yüzden e, özellikle takip eden, e, bizleri takip eden katılımcılarımız hakimler ama hızlıca özet geçmek gerekirse Mart ayındaki malum o sert düşüşlerin ardından e, bankacılık tarafında çok anlamlı tepkiler göremiyorduk. E, bunun da nedeni bankacılık sektöründeki e, asıl e, fiyatlama dinamizmi biraz daha Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamış olması ve bu faiz indirimleri devam ettikçe bankacılık sektörünün kâr marjlarındaki iyileşmenin fiyatlamalar anlamında destekleyici bir etkisiydi. Ama tabii hem Mart ayında ara toplantıyla hem de Nisan ayı toplantısında faiz indirim döngüsüne ara verilip faizler tekrar arttırılınca bankacılık tarafındaki hikaye de bir süre zayıfladı. Dolayısıyla bunun da fiyatlama üzerindeki etkisini takip ettik. Daha zayıf bir e, görünüm söz konusu oldu. Ama geçen haftaki enflasyon verisiyle birlikte bankacılık sektöründe güçlü bir yükseliş gördük. O gün endeksteki yükselişlerin asıl katkısı buradan geldi. Çünkü altı yedi civarında, hatta bazı bankalarda yüzde sekizleri bulan, e, salı günü için söylüyorum, enflasyonun geldiği gün için yükselişler gördük. Sonraki günler daha sakindi ama e, o enflasyonun geldiği gün kazanımlarında korunduğunu takip ettik. Bence bu olumlu. Şimdi endeks anlamında e, bankacılık sektöründe özellikle burada da yine yüz ve iki yüz günlük ortalamalara e, takip etmiştik. Hatta seninle en sonki yayınımızda Eda, e, enflasyon eğer görece iyi gelirse bu yüz ve iki yüz günlük ortalamalar bir yakınsama olabilir diye de konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdiki takip edeceğimiz nokta ise bu ortalamalar, yani on üç bin iki yüz, on üç bin yüz altmış beş ile on üç bin iki yüz altmış. Bunlar bizim kısa vadeli ilk güçlü dirençlerimiz. Bugün bu seviyeler test edilebilir endeksteki olumlu havayla birlikte. Özellikle endeksle birlikte bankacılık tarafında da bu yüz ve iki yüz günlük ortalamaları geçebilirsek o zaman bir on üç bin beş yüze doğru en az kısa vadede bir fiyatlama takip edebiliriz diye düşünüyorum. Özellikle Merkez Bankası'na yönelik faiz indirim beklentileri korundukça önceki haftalara nazaran biraz daha e, tepki çabasının ön plana çıktığı, ekstrem olumsuz bir gelişme görmedikçe e, bir fiyatlama süreç görebiliriz diye düşünüyoruz. Bu hususta bankacılık tarafının da fiyatlaması tabii ki önemli. Çünkü endeksin yönünü de tayin ediyor e, ağırlıkta e, dolayısıyla. O yüzden burayı da takip ediyor olacağız. Yani Merkez Bankası'ndan çok bahsettik. Yani şimdi on dokuz Haziran'daki toplantıda faiz inme, inmezse hani bu piyasa için çok mu kötü olur?
Hı hı.
Yani o kadar e, olmayabilir açıkçası. Yani piyasanın bunu toplantıya doğru ne kadar fiyatladığına da bakıyor olacağız. Fonlama maliyetinin gelişimine de bakıyor olacağız. Ama şunu söyleyelim. Yani burada on dokuz Haziran'daki toplantıda olmasa bile Temmuz'da tekrardan faiz indirim döngüsüne başlamış olacak Merkez Bankası, ekstra bir gelişme olmadıkça. O yüzden hani önceki aylarda Merkez Bankası tekrar ne zaman faiz indirimine başlar, bu çok belirsizdi. O belirsizliğin ortadan kalktığı bir süreçteyiz. Evet, on dokuz Haziran'da bir faiz indirimi gelmezse belki bu piyasaya tekrar bir miktar düzeltme getirebilir veya alım iştahını biraz zayıflatabilir bir süre. Ama önceki dönem kadar da bir zayıflama beklemeyiz ekstra bir olumsuz gelişme olmazsa. Çünkü en azından Haziran'da olmasa bile Temmuz'da tekrar faiz indirim döngüsüne başlanacağını piyasa kabullenmiş durumda. Yani düşünüyor, bunu fiyatlıyor. O yüzden tabii toplantıya doğru, toplantı sonrası daha detaylı analizler yaparız ama bir kısa oraya da bahsetmek, değinmek istedim.
Sen hazır bahsetmişken ben de hemen duyurumu yapıyorum. İfade ettiğim gibi önümüzdeki hafta Merkez Bankaları haftası olacak ve on dokuz Haziran Perşembe günü içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Onurcan da söyledi, yorumlayacağız, ele alacağız ve piyasalar üzerindeki etkilerini konuşacağız. Kiminle? Serkan Gönençler ve Onurcan Bal ile birlikte. E, saat on üç ellide önümüzdeki hafta Perşembe, yani on dokuz Haziran Perşembe saat on üç elli itibariyle kanalda olacağız. Biliyorsunuz geleneksel bir yayın bizim için Merkez Bankası özel yayını. Bu sefer üstadımız olmayacak, kendisi tatile çıktı. E, o yüzden sevgili Onurcan bize eşlik edecek o yayında ve baş ekonomistimiz Serkan Gönençler'le beraber yine keyifli bir yayın olacağından da şüphem yok. Şimdi Onurcan, dilersen haftanın hisselerine geçelim.
Tabii ki seve seve.
Şimdi listeye baktığımda dört tane hissemiz var. Doğan Holding, Garanti, Pegasus ve Ülker. Ee, Doğan Holding'de başlayalım.
Tabii. Doğan Holding, hemen grafiğini yansıtayım. Doğan Holding'in. Biraz kalabalık bir grafik olmuş ama ben şöyle temiz bir grafik açayım. Daha iyi olsun.
O yeni hafta, temiz grafik, ver coşkuyu piyasaya, hadi.
Yani bayram sonrası. Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi e, Mart ayı içerisinde, hatta bu e, Mart ayının son ikinci yarısında endeksteki düşüşler Dohol'ü de etkilemişti ama sonrasında Nisan ayı içerisinde Dohol'de daha pozitif fiyatlama görmüştük. Yani on beş Nisan'a kadar açıkçası Mart sonundan endekse kıyasla oldukça pozitif ayrıştı. Ancak devamında burada da düzeltmeleri takip ettik. Yani bizim model portföyümüzde olan orta e, uzun vadede beğendiğimiz ve mevcut fiyatlamaları, bu arada yani holdinglerin genelinde bir ucuzluk var. Yani Koç Holding de şu, bu seviyelerde ucuz, Sahol de ucuz, Doğan keza Doğan da öyle. E, o yüzden yani orta vade açısından da temel anlamda araştırma birimimizin beğendiği bir hisse. Onu da bir e, belirteyim e, bu noktada.
Hı.
Ama özellikle Geçen hafta etkili olan toparlanmalarla tekrar iki yüz günlük ortalamanın aşılmasını olumlu bulduk. E, bu hafta da endeks tarafında pozitif havanın devamı ile birlikte hissede on beş lira on dört kuruştan geçen elli günlük ortalamayı da geçebilirsek ki hani bugün buranın test edilme e, veya bu hafta içinde test edilme ihtimali kuvvetli. Bunun üzerine tekrar bir atım yapabilirsek e, Doğan Holding'de teknik anlamda toparlanma eğiliminde devam edebileceğini düşünüyoruz. Yani bu hususta bizim haftalık önerilerdeki e, hedef ilk şeyimiz, yani kar al noktamız on beş elli seviyesi. Yani bu seviye elli günlük ortalamanın aşılmasıyla birlikte görülebilir. Yani on beş elliler üzerine yerleşirse de bu durumda bir on beş seksen beş devamında on altı lira denemesi yapılabilir Doğan Holding için. Stop seviyemiz de on dört elli yedide bulunuyor. Özellikle on dört altmış sekizden geçen iki yüz günlük ortalamanın altında biraz daha makul bir e, sarkma payıyla birlikte bir stop belirledik. Çünkü hani hissede bir toparlanma eğilimi var son günlerde, o olumlu. iki yüz günlüğün üzerinde bir kapanış yapması, hatta yüz günlükte tutunuyor olması önemli. E, teknik anlamda bu hususta beğendik ve e, paylaştık haftalık teknik öneri listemizde. Hani hissede on dört altmış sekiz iki yüz günlük ortalama üzerinde kaldığı müddetçe elli günlük ortalamanın, yani on beş on dördün aşılıp devamında on beş elli, burayı da geçerse on beş seksen beş on altı liraya doğru bir hareketin yaşanma ihtimali söz konusu olabilir diye düşünüyoruz Doğan Holding cephesinde.
Peki, şimdi haftanın ikinci hissesi Garanti olarak görüyorum, Garanti Bankası.
Evet, bankacılık konuşuyor, konuşuyorken aslında değindik. Yani burada e, geçen hafta bankacılık tarafında güçlü hareketler vardı.
Hı hı.
Özellikle e, yüzde sekizleri bulan gün içinde hareketleri de gördük geçen haftaki enflasyon verisiyle birlikte Garanti cephesinde. Şimdi e, Garanti Bankası'nda özellikle grafiği biraz daha yaklaştırdığımda şu turuncu renkli ortalamanın, yani yüz günlük ortalamanın e, Mayıs ayının ikinci yarısında çok kuvvetli bir direnç olarak çalıştığını gözlemliyoruz. Ve e, salı günkü, geçen hafta salı günkü alımlarla birlikte bu ortalamanın aşılması ve devamında hem çarşamba hem de perşembe günü bu ortalama üzerine tutunmanın korunmasını biz Garanti Bankası'nda olumlu değerlendirmekteyiz. Zaten şu an piyasadaki pozitif havanın da biraz devamlılığı, iyi gelen enflasyon verisi ve faiz indirimlerine dair artan beklentilerin olduğu bir ortamda haftalık teknik öneri de banka önermesek olmazdı. O yüzden burada da yüz günlük ortalamanın üzerindeki tutunmasının da oluşturduğu olumlu teknik görünümle birlikte Garanti Bankası'nı önerilerimiz arasında yer verdik.
Evet.
Bu hususta yüz on dokuz elli bizim satış hedefimiz. Stopumuz ise yüz on üç lirada. Yani yüz on üç altmıştan geçiyor yüz günlük ortalama. Yani yüz günlük ortalama altına sarkmalarda stop olmakta fayda var. Ama yüz günlük ortalama üzerinde kaldığı sürece yüz on dokuz elli, hatta işte belki yüz yirmi lira burada ilk güçlü direncimiz. Ara direnç olarak hani vermek gerekirse bu hususta bir yüz on sekiz elli, yüz on sekiz on, yüz on dokuz aralığı ilk direnç olarak verilebilir. Ama yüz yirmi lira önemli. Buraya doğru mevcut pozisyonlarda kar alınabilir. E, o noktada da yüzde üçlük bir potansiyel getiriye tekabül ediyor ama yüz yirmi liranın üzerinde de hissede bir yüz yirmi iki altmış, elli altmış fiyatlaması olabilir diye düşünüyoruz. Ama tekrar vurgulayalım. yüz günlük ortalama yüz on üç altmış civarından geçen, bunun üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli pozisyonlarında e, burada teknik e, maksatla alınmış korunabileceği, taşınabileceği kanısındayız Garan cephesinde.
Şimdi biraz havacılık diyoruz. Pegasus'la devam edelim o zaman Onurcan.
Tabii ki seve seve. Şimdi Mayıs ayının ikinci yarısında özellikle Pegasus tarafında da biraz geri çekilmeler görmüştük. Bu endeks tarafındaki zayıflama hem Pegasus'u hem de tekrar Pegasus'a döneceğim ama bir Türk Hava Yolları grafiğini de açayım. Hem de Türk Hava Yolları'nda satışları beraberinde getirmişti. Ancak geçen hafta bir toparlanma gördük burada da. Yani şimdi şu aç iki husus var bu noktada da. Birincisi endeks tarafındaki o Mayıs ikinci yarıdaki zayıflama havacılık sektörünü de etkiledi ve burada zayıflamalar, geri çekilmeler gördük. Bu bir. İkincisi e, endeks şimdi toparlanıyor e, ve hani buna bir benzer şekilde nasıl düşerken baskı oluştu, toparlanmanın da etkisini görmeye bekleriz. Bir de yaz dönemindeyiz şu an, malum havalar da ısındı bayramla birlikte.
Hı.
E şimdi yaz dönemi tabii havacılık sektörünün daha iyi olduğu bir dönem. O yüzden endeks tarafında da biraz bu beklentilerle iyi gelen enflasyon, faiz indirim vesaire yükselişler e, ön plana çıkarsa zaten e, sezon anlamında da e, kuvvetli bir dönemin geçtiği diğer mevsimlere kıyasla çeyreklere havacılık sektöründe toparlanma olabilir diye düşünüyoruz. Zaten e, bu noktada hissede geçen hafta güçlü yükselişler gördük. Hatta e, Cuma iki Haziran'dan itibaren yükselişlerin biraz daha öne çıktığını görüyoruz. Hissede iki yüz elli lira bölgesi önemliydi. Yani bunun üzerinde bir tutunma var. Bu hususta teknik anlamda olumlu. Hatta bizim hissedeki zarar kes seviyemiz de iki yüz kırk dokuz otuzdan geçiyor. E, iki yüz elli liranın altında bir stop belirliyoruz. Hedefimiz iki yüz altmış altı elli. Bunun üzerinde devam eder mi hareket? Bu geçilebilirse bir iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş bölgesi de test edilebilir. Ama bizim ilk e, kâr noktamız ya da ilk güçlü direnç olarak gördüğümüz nokta iki yüz altmış altı elli. Yani hissede beş ve yedi günlük kısa vadeli ortalama üzerine bir görünüm var. Bu çoğu hissede yok zaten şu an. O yüzden teknik anlamdaki görünümünü olumlu değerlendirdik. E, bu hususta da teknik öneri listemizde paylaştık Pegasus'u.
Evet, efendim haftanın son hissesi Ülker. Sen konuşurken ben de hisseleri ekrana yansıtıyorum. İzleyicilerimiz, yeni gelen izleyicilerimiz olabilir. En azından hani ne konuşuyorlar, hangi hisseyi konuşuyorlar diye aramasınlar, direkt ekranda görsünler. Evet, Ülker için sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler. Ee, Ülker'de de yine benzer şekilde Mayıs ayının ikinci yarısında e, satışların daha ön planda olduğu, e, geçen hafta ise toparlanmanın etkili olduğu bir süreci gözlemledik. Özellikle burada da yüz on bölgesinde yoğunlaşan e, beş günlükten yirmi iki günlüğe kadar olan ortalamaların üzerinde bir görünümü takip ediyoruz. Yani zaten e, hissede belli bir süredir bant hareketi var ama yani burada şöyle daha geniş bir şeyde baktığımızda şu kırmızı ortalamayla mor renkli ortalama, yani iki yüz ve beş yüz günlük ortalama arasında bir süredir sıkışma gözlemlemekteyiz. E şimdi burada iki yüz günlüğü test etti hisse on üç Mayıs'ta, sonrasında beş yüz günlüğe geldi. Tekrar bir yukarı yönlü, yani bir V formasyonunu da andırıyor. Burada tekrar iki yüz günlük ortalamaya doğru bir hareketin yaşanma ihtimali söz konusu. Endeks tarafında da pozitif hava, havanın e, korunumuyla birlikte. Dolayısıyla yüz on iki seksen elli günlük ortalama, bunun üzerinde bir açılış görmeyi bekleriz bugün endeksteki pozitiflikle birlikte. Bu noktada elli günlük ortalama üzerinde kalırsa yüz on beş elli beş, devamında da yüz on sekiz on civarından geçen iki yüz günlük ortalama bizim için önemli. Biz yüz on altı ona bir e, hedef fiyat verdik. Ama özellikle buradan kar alıp eğer baktığınız hareket devam ediyor veya da e, taşımak istiyorsanız da beş yüz günlük ortalamadan dönen hareketlerin iki yüz günlüğe kadar piyasa koşulları uygunsa devam edebildiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla burada bir V'nin tamamlanması için yüz on sekiz onları test edilmesi gerek-, gerekli. Tabii olur olmaz, her zaman her formasyon çalışmayabiliyor. Ancak burada da mevcuttaki teknik görünüm biraz daha öneri listesine girmeye uygundu diyelim. Ülker tarafı için mevcut fiyat seviyeleri temel anlamıyla da ucuz kalmaya devam ediyor. Orta vadede araştırma birimimizin de yine ucuz bulduğu temel anlamda hisselerden bir tanesi Ülker diyelim.
Efendim, sevgili Onurcan'la kısa olan haftayı açmış bulunmaktayız. Girişte kendisi yeni hafta ile ilgili beklentilerini paylaştı. Ondan sonra Borsa İstanbul'la ilgili önemli seviyeleri, aynı zamanda bankacılık endeksi ile ilgili de değerlendirmesini sizler için aktardı. Ve son olarak haftanın hisseleri dedik. Haftanın hisselerinde de Doğan Holding, Garanti Bankası, Pegasus ve Ülker dört tane hisse senedinin de teknik analizlerini gerçekleştirdi. Bildiğiniz üzere bütün bültenlerimiz Gedik nokta com sitesine yükleniyor. Dolayısıyla siteye giriş yaparak da bültenlerimize rahatlıkla ulaşabilirsiniz ve detaylı bir şekilde de okumanızı tavsiye ediyorum. Onurcan, ağzına sağlık, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yani bayram dönüşü, yani keyif, keyifli bir hafta olsun. Çünkü son dönemde biraz daha tatsız piyasa koşullarını konuştuk. Umarım bayram tatili de borsaya yaramıştır diyelim. Bundan sonraki yayınlarımızda daha olumlu, daha güzel bir piyasayı konuşmak dileğiyle. Ben de hem sana hem de katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum.
Valla ben ümitliyim. Ben coşkuyla geldiğimizi hissediyorum. Dolayısıyla bunun karşısını bu hafta piyasada alacağız. E, eminim izleyiciler de aynı hissiyat içerisindedir. Şimdi e, haliyle duyurumuz var tabii ki. Hemen kapatmak olmaz. Şimdi biliyorsunuz Gedik Yatırım olarak bir kampanyamız var. Diğer kurumlarda bulunan hisse senedi, devlet tahvili, özel sektör tahvili ve Eurobond varlıklarınızı yeni açacağınız Gedik Yatırım hesabınıza transfer ederek Hepsiburada'dan beş bin liraya varan hediye çeki kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Detaylar için Gedik nokta com sitesini ziyaret etmenizi de öneriyorum. İzleyicilerimden yine günaydın ve iyi yayınlar mesajları geldi. Katılımlarınız için ve mesajlarınız için bir kez daha teşekkür ederim. İsmail Bey'e her yayında olduğu gibi bu yayında da katılıyorum. Beğeni az. Beğeni. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Artık videolarımızı, yayınlarımızı lütfen beğenelim, çevremizle paylaşalım. Ee, emek sarf ediyoruz ve sizler katıldıkça, sizler yazdıkça inanın bizim için daha da keyifli geçiyor. Bunu her yayında da ifade etmekteyiz. Dolayısıyla e, yayınımızda beğenirseniz, yorumlarınızı da yazarsanız bizleri daha da motive etmiş olursunuz. Çarşamba ve Cuma saat ikide yayınlarımız devam edecek. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.